Bu kısa videoda soya hakkında konuşacağım. Çok fazla kafa karışıklığı var. Vejetaryenlere ve veganlara mükemmel bir protein kaynağı olarak tanıtılıyor. Peki soya gerçekten sağlıklı mı? Bazıları soyanın övülmesi gerektiğini iddia ediyor. Soyanın sıcak basmalarını yatıştırmaya, osteoporoz riskini azaltmaya ve meme ve prostat kanserlerine karşı korumaya yardımcı olabileceğini söylüyorlar. Bu arada, bazıları soyanın meme kanserine veya tiroid sorunlarına neden olabileceğini söylüyor. Bu iddiaların hepsi tamamen kanıtlanmış değil. Gerçek biraz daha incelikli. Fermente soya ürünleri sağlıklı bir gıdadır. Fermente kelimesi, soyaya kimyasal olarak dönüştürmek için dost bakteriler, dost mantarlar ve dost küfler eklendiği anlamına gelir. Fermente soya ürünleri arasında miso, natto, pişmiş tempeh ve soya sosu bulunur. Çinliler, Japonlar ve Koreliler iki bin yılı aşkın bir süredir fermente soya ürünleri tüketiyor. Fermente soya tüketmek güvenli ve faydalıdır. Vücudun kendi kendine üretemediği dokuz temel amino asidin tamamını içerir. Ve soya tam bir protein olarak kabul edilir. Bu amino asitler bağırsak astarının iyileşmesi için önemlidir. Ayrıca bağırsaktaki bağışıklık hücresi sağlığını artıran L-glutamin içerir. Son fermente soya, yalnızca fermente edilmiş bitki kaynaklarından elde edilen güçlü antioksidanlar olan biyolojik olarak kullanılabilir polifenoller içerir. Bu polifenoller fermente soya ürünlerinin daha kolay sindirilmesine ve emilmesine yardımcı olur. Soya ile ilgili tartışmalar fermente edilmemiş soya ürünlerinden kaynaklanmaktadır. Fermente edilmemiş soya ürünleri arasında tofu, soya sebzeli köfteler, soya sütü, haşlanmış edamame ve soya peyniri bulunur. Tüm soya ürünleri bir bitki östrojeni olan izoflavon içerir. İzoflavonlar insan östrojeni ile öngörülemeyen şekillerde etkileşime girebilir. Fermantasyon süreci bu izoflavonları mutasyona uğratır. Ancak fermente edilmemiş soya ürünlerinde bu izoflavonlar yetişkinlerde östrojen seviyelerini etkileyebilir. Bazı çalışmalar izoflavonların kadınların doğurganlığını etkileyebileceğini, çocuklarda erken ergenliği tetikleyebileceğini ve fetüs ve çocuk gelişimini etkileyebileceğini göstermektedir. Bu çalışmalarla ilgili sorun, örneklem boyutlarının küçük olması. Bu yüzden kesin sonuçlara varmak zor. Ayrıca, birçok fermente edilmemiş soya ürünü de G D O'suz olarak üretilmektedir. Bu nedenle başka hangi kimyasalların söz konusu olduğu net değildir. Çalışmalar izoflavonlarla ilişkili riskler konusunda henüz bir sonuca varmamış olsa da, ben olsam fermente edilmemiş soya ürünleri içeren gıdalardan kaçınırdım. Öte yandan, fermente soya ürünleri bağırsakları besler, iyi bağırsak bakterilerini artırır, sindirimi artırır ve besin emilimine yardımcı olur.